Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 17 Ocak Cuma haftanın son programındayız. Sizden gelenlere geçeceğiz ama sıcak bir gündem var, onu konuşmamız lazım. Tutuklandı Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat. 23 kişinin tutuklandığı, 8 kişinin adli kontrolle serbest kaldığı soruşturma kapsamında şu an cezaevinde belediye başkanı. İlk attığı tweette şöyle göstereyim. Bu bir kumpas davası, bir itibar suikastidir demiş. Halka hizmet kavgamız bitmedi, bitmeyecek. Hak, hukuk ve adalet için mücadele eden milyonların öfkesi sizin karanlık düzeninizi yerle bir edecek. Evet, hani bunları okuyoruz da çok fazla anlamı olmayan, karşılığı olmayan sözler. Bunlar artık tükendi. Geleceğiz. Dün akşamdan itibaren Beşiktaş Belediyesi'ne destek olmak için gelenler oldu. Bugün de ÖzgürÖzel belediyeye ziyaret edecek. Sabah da bir canlı yayına katılıp daha sonra belediyeye geçecek. Dedi böyle. Evet, bu Beşiktaş tezahüratı <laughs> bildiğiniz gibi. Evet, insanlar geliyorlar. Büyük ihtimalle bugün belediyenin önünde bir kalabalık olacak ama bir şey değişmeyecek. Belediye başkanı tutuklandı. ÖzgürÖzel olayın duyurulmasından hemen sonra bir tweet attı. Ekranı getiriyorum şu an. Herkes bilsin ki işte yaşananlar hiçbir Cumhuriyet Halk Partili'ye geri adım attırmayacakmış. FETÖ ruhunu diri tutanlarmış. Her bir üyemiz milletin iradesine yenilmekten kurtulamayacakmış bu iktidar. Hala fethediyor. <laughs> Hala fethediyor. Saçma sapan, bir daha şuna bak. Gerizekalı, gerizekalı açıklamalar. Hiçbir anlamı olmayan şeyler. Artık CHP'nin ezber bozması lazım. Yani FETÖ falan şeyleri sinirlendiriyor da ezber bozan bir şeyler yapması lazım. İmamoğlu'nun şeyler yapması lazım. Yoksa işler gidiyor. Kamyon Beşiktaş meydanını döndü. Saraçhane'ye doğru geliyor. Herkesin yaptığı yorumlarda zaten bu İmamoğlu'na yönelik bir operasyon. Zaten kendisi de kabul etti. Madem benim hedef işte cezamı onayın şeyler söyledi. Kendisine inisiyatif alması lazım. CHP'nin bu gidişe bir dur demesi lazım. Böyle tweet atmalarla, kırmızı kartlarla, toplanmalarla ki bu arada çok ciddi bir kalabalıkta toplayamadılar. Onu da belirtmek lazım. Öyle Beşiktaş, dün de Beşiktaş meydanında burada bir miting vardı. Öyle çok insanların da inanılmaz bir şekilde umrunda olduğu bir şey değil. Yani onu da görmeleri lazım. Çok büyük bir ilgi alakada yok. Ezber bozucu şeylerden neyi kastediyoruz? İşte meclisle alakalı kardeşim artık salı günleri grupta konuşacağım falan. Ben bunları yapmıyorum. Ben seni millet meclis çalışmalarına katılmıyoruz ya da çok sembolik bir ekip bırakırsınız. Bütün Türkiye'yi dolaşırsınız. Atıyorum. Benim ilk aklıma gelenler. İmamoğlu der ki hani kolları sıvayıp gençliğimiz falan var dediği konuşma gibi ben sizinle uğraşacağım demişti ya.
Cumhurbaşkanı adayını açıklarsınız. İşte o artık Mansur Yavaş neyse bir denge bulursunuz. Sadece faraza ilk akla gelenler yoksa grup toplantısı yap. Tweet at. Toplantıya katıl. Konuşurken Sayın Cumhurbaşkanım Tayyip Bey falan bu şeyler, ceket iliklemeler, bunlarla bir yere varılmayacağı belli oldu. Şimdi ekonomi kötü gitmesine güveniyorlar. Her gün ekonomiyle alakalı bazı açıklamalar var. Tamam da seçim kararı alındığı zaman seyyanen zamlardan tutun kesenin ağzını açacak. Adam seçime zam yapacağı döneme hazırlık yapıyor. İşte enflasyonu düşürmekle uğraşıyor. Şu an az zam yapması da bu. Çünkü uzmanlar diyorlar ki seçime yaklaşırken <laughs> verilen zamlar etkili. İnsanlar o zamana kadar çektiklerini unutup o zammı hatırlıyorlar ve vay be yaparsa yine adam yaptı bak durumu düzeltti diyecekler. O yüzden ekonominin kötü gitmesi tamamen CHP'nin iktidara geleceği anlamına gelmiyor. Dediğimiz gibi kesenin ağzını açıp geçmişte olduğu gibi yine seçimleri kazanabilir. Teğmenler dün ifade verdiler. Bu da kara kuvvetlerine girerken görüntüler. 5 teğmen var. 3'te komutanları, 8 askeri personel. Omzumuzdaki rütbeyi alamazsınız demiş Teğmen Ebru. Omuzumuzdaki rütbeyi alabilirsiniz de göğsümüzdeki harp okulu brövesini alamazsınız demiş. Mustafa Kemal'in askerleriz diyerek savunma yapmışlar. Bu biraz şey gibi yani vurdum kapıya girdim komutanı bu nasıl nöbet çizelgesi dedim falan kendine gel dedim tarzı sunuyorlar ama görünen o ki onlar da gemileri yakmışlar. Bu savunma ya Hero ya Merro savunması. Ki zaten dünkü programda demiştik ben olsam bu saatten sonra kendimi attırırım. Belediyede iş hazır. İlk seçimde milletvekili, sonra belki Bentley, belki başka bir araba. Önleri açık, bu çileyi çekmesinler diye söylemiştik. Bakalım yaklaşık 10 gün içerisinde karar verilecekmiş. Bunları da size aktaracağız. Hızlıca sizlerden gelenlere geçelim. İzleyicimiz diyor ki bence belediye başkanı alengirli işleri var. Yani herkes böyle düşünüyor. Niye? Çünkü belediyelerde işler böyle yürür. Belediyelerde yolsuzluk, rüşvet olur. Ne acı bir şey değil mi? Yani kabullendiğimiz bir şey. Yani bu iş belediyelerde böyle. Sadece CHP'li belediyelere operasyon yapılıyor. Aslında AKP Erdoğan yazılı olmayan bir anlaşmayı bozdu. Dediğiniz gibi o izleyicimizin söylediği haklı. Bütün belediyelerde yolsuzluk olur. İmarından tutun işte fonladıkları vakıflar, şunlar bunlara kadar satın almalar, herkesin bildiği şeyler. Bir Türkiye gerçeği. Ama birbirlerine dokunmazlardı. Çünkü niye? O da yapıyor, bu da yapıyor. İlk defa Erdoğan işte bu yazılı olmayan anlaşmayı bozdu. Rüşvetten ve yolsuzluktan girdi CHP'ye. Elinde de güçlü mahkeme onun elinde. Neticede kendi partilerinden AKP yönelik hiçbir operasyon yok. 17-25'ten sonra hiçbir yolsuzluk operasyonu yok. Böyle olunca da CHP'ye operasyon yapılmış oldu. Bu da Erdoğan ne kadar gözünü kararttığını gösteriyor. Bunu da belirtmiş olalım. Evet. Maalesef herkes çalıyor. CHP'li çalıyor. Ama tabii şimdi Beşiktaş Belediye Başkanı üzerinde de siyasi bir operasyondan dolayı da böyle bir zan altında bırakmayalım. Ama İddialar işte o ihale verdiği şirketin patronu araç satması falan, bunlar pek doğru şeyler değil. O yüzden dava sonuçlansın ama ben de inanıyorum hangi belediyeye girerseniz girin, MHP, İYİ Parti, DEM hepsine girin, mutlaka bir şey bulursunuz. Şuna katiyen inandım. Muhalefetin vazifesi gayreti hükümetin önünü açmak. Kendini olabildiğince pasif gösterip karşı tarafı yükseltmek. Bir hükümetin bu kadar eksiği hatası olup da hala başta durmasına inan aklım almıyor artık. Yani Türkiye'nin çok ciddi bir muhalefet sorunu olduğunu hep söylüyoruz. Liderlik sorunu da var. Yani şimdi ÖzgürÖzel sarayın maaşlı elemanı mıdır? Sarayın operasyonu mudur? Saraya çalışan bir casus mudur? Köstebek midir? Yani bunu şey yapamayız, ispat edemeyiz. Bu böyle olmayabilir. Beceriksiz, koltuğu doldurmayan, yaptığı çıkışlarla hiçbir şekilde sarayı rahatsız etmeyen bir figür. Yani eğer İmamoğlu, Cumhurbaşkanı adayı vesaire falan düşüncesi varsa bunu devam ettirmemesi lazım. Yoksa diğer muhalefet partilerini hiç ciddiye bile almıyorum. Onlar gerçekten pek varlık gösteremeyecek partiler. Soylu Öcalan'a bir telefon ve avukat verin, örgütü dağıtır demiş. Evet, dün öyle söyledi Anadolu Basın Yayın Federasyonu öyle bir şeyi toplantısında. Bu kadar kolaysa şimdiye kadar neden yapmamışlar diyor Ali Bey. Yani her şeyin bir vakti, konjonktür vesaire var. Öcalan ilk yakalandığında da o sorgu görüntüleri var. Burada söylüyor zaten hani örgüt üzerinde etkisinin olduğunu ve devletin kendisiyle çalışmasını falan teklif ediyor. Onun açılım süreciyle alakalı da İmralı Notları diye bir kitap var. İnternette herkese açık. Orada görüyorsunuz ki Öcalan'ın çok ciddi bir iletişim imkanı verilmiş. Gerek Avrupa'da olsun gerek Kandil'le çok ciddi bir iletişimi var. Tabii Süleyman Soylu bunu söylerken Öcalan'ın örgüt üzerinde ne kadar etkili olduğunu, Öcalan'ı dinlerler demek istiyor. Avukat nereden? Avukat niye söylemiş acaba? O İmralı notlarına yine bakarsanız Öcalan her yapılan işin kanunlara uyması konusunda çok hassas. Çünkü yapan bürokratların, yapan kişilerin de rahat olmasını istiyor. Yani bir gün dönüp vatan ihanetten yargılanma vesaire gibi endişesi yaşamasınlar diye hep yapılan işlerin meşru olmasında hep salık veriyor. İlginç. O yüzden hep meclise adres gösteriyor. Son açıklaması da meclise adres göstermesinin sebebi bu. Avukat o hukuki danışmanlık için herhalde. Ne kadar etkili olur? Mesela Suriye'deki yapı için %100 diyemeyiz. Neden? Çünkü oranın çok ciddi bir Amerikan etkisinde hem silahların verilmesi hem de oradaki organizasyon yapısını Amerika belirlediği için mesela oradakiler ilk derecede Amerika'nın kararına göre hareket ederler. Kandil biraz farklı olabilir. Kandil'deki bazı klikler farklı olabilir ama tabii ki Öcalan'ın ciddi etkisi olduğunu kabul etmek lazım. Bahçeli çok akıllı bir siyasetçi. Ülkenin son 30 yılına damgasını vurdu. İzleyicimiz işleri Bahçeli'nin etkili olduğu kısımları belirtmiş. Yani okuduğunuz zaman şu var. Bahçeli siyasetçi değil, MHP'de bir parti değil. Eğer böyle düşünürseniz daha yerlerine oturur. Mesela örnek 7 Haziran 2025'te o AKP iktidardan düştüğünde CHP'li MHP hükümet kursun. Demirtaş ne demişti? Bize dışarıdan destekleyelim. En azından erken seçime AKP ile gidilmesi. Neticede meclis komisyonlar çalışılır. Bürokratlar işte o partiden bürokratlar temizlenir. En azından seçimlere daha adil gidilir. Bunu bile kabul etmemiş. Yani bir siyasetçi iktidar olma imkanı var. Seçimlere iktidara gitme imkanı var. Kabul etmemişti. Ve böyle bir sürü 17-25'in en büyük savunucusu Bahçeli'ydi şey manasında, böyle haklı savunmada Bilal haftasını, yolsuzluk haftasını icat eden de Bahçeli. Sonra dönüp bambaşka şeyler söyleyen de Bahçeli. Daha böyle onlarca tornistan sayılır. Bu da siyasetçiden daha ziyade bir görevli, bir memur olduğunu teyit ediyor bence. O yüzden yabana atılmaması lazım Bahçeli'nin. Yine dengeleri değiştirebilen çıkışlar yapabilir. Sanki dünyada olan bitenler, konjonktürel gelişmeler PKK'nın silah bırakma sonucu gerekliliğini ortaya çıkarmış gibi. Bu çok uzun yıllardır her açılım sürecinde artık terörle silahlı mücadelenin dünyada bir geçerliliği olmadı. Terör örgütlerinin artık eskisi kadar destek görmediği hep söylenir ama bu dönem dönem değişir. Yani ben PKK'nın hala çok ciddi bir aparat olduğunu, bazı ülkelerinde hala canlı kalmasını arzu ettiklerini düşünüyorum. Ama tabii konjonktür de değişti, dünya da değişti. Suriye'de dediğimiz gibi bambaşka bir yapılanma var. Kuzey Irak'ta bambaşka bir federe yapı var. O yüzden mesela o Türkiye'de kötü olmak istemiyorlar. O yüzden PKK eskisi kadar orada etkili değil. Zaten araları da açık Kuzey Irak'ta Barzani ile. Suriye'dekiler bambaşka bir oluşum içerisine girdiler. Böyle PKK'dan ayrışmak istiyorlar ki Amerika'da bunu istiyor. Neticede resmi olarak AB'nin ve ABD'nin terör örgütü ilan ettiği bir örgüt. Ama öyle kolay kolay yok olacağını, silah bıraksa bile o kadar varlığının hemen silineceğini ben düşünmüyorum. İktidar ve ana muhalefeti alternatif olarak kurulan Yeni Yol. <laughs> Öyle bir oluşumu var. Adem Bey sadık izleyicilerimizden Celal Mümtaz Akıncı Genel Başkanı ilan etmişlerdi. Sivas katliamı sanıklığının avukatlığını yapmış. 15 Eylül'de de tutuklanan AYM üyeleri için sessiz. Evet, beklenen bir valla 100 kişiye sorsanız 100 kişi de tanımaz. Hani zaten profil olarak böyle bir profil koymuşlar ki liderlik özelliği olmasın, başlarını bela almasın. O üç parti Saadet, Deva ve Gelecek. Yeni Yol Türkiye'ye umut olur mu? Olmaz. Şahsen ben stratejik akıl hocası Davutoğlu'ndan umutluyum. Tabii. Bütün cevaplar sorunun içerisinde aslında, saygılarımla saygılar bizden. Ben hani o işlerinde Babacan biraz daha farklıydı. Hele hele ekonomi bu kadar kötüyken Babacan'ın çok daha fazla görünür olması lazım. Çok daha fazla tartışılıyor olması lazım. Ama Babacan çalışkan bir öğrenci, iyi bir teknokrat, bürokrat ama bir lider değil. Davutoğlu için konuşmaya bile gerek yok. Davutoğlu epey bir prestij kaybetti. Hani hep söylenir ya, çağırsalar AKP yarın gider mi? Gider. Saadet Partisi biraz daha farklı. O bir kadro hareketi. O biraz daha varlığını sürdürür ama onlar da Yeniden Refah Partisi epey oy kaybettiler.
Onlar da şu an çok ciddi bir siyasi varlıkları yok. Yani Yeni Yol'un hiçbir geleceği yok. Ama mecliste grup olmak önemli işte. Gerek Cumhurbaşkanı adayı çıkarmadı, gerek komisyon toplantıları, mecliste konuşmalar, bunu önemsiyorlar. Hala meclisi bir işe yaradığını düşünüp varlığını sürdüren, siyaseti orada devam ettirmek isteyenler var. Onların bulduğu bir formül. AKP trollerin paylaşımları düşüyor önüme demiş izleyicimiz. Evet, belediyenin yaptığı bilet zamlarından şikayetçi. Bir tanesi bile benzin zamlarından, hayat pahalılığından bahsetmiyor. Maalesef böyle ki herkes de etkileniyor. Yani bir süre sonra tamam belediye zamları yaptı ama geçinemediğin zaman belediyeden şikayet etmiyorsun. İktidardan şikayet ediyorsun. Otoyollara zam aslında en çok konuşulması gereken bir şey de otoyollara şuraya buraya harçlara zam yaparken %40 %50 zam yapıyorlar. Ama maaşlara bu kadar zam yapmıyorlar. Niye? Hedef enflasyonu göz önünde tutuyorlarmış. Bu da büyük bir ikiyüzlülük. Evet, bu çok sık kurguladığımız bir şey. İzleyicimiz diyor ki ne izlesem <laughs> karşıma Fatih Altaylı çıkıyor. Evet, sadece Fatih Altaylı değil. İşte Cüneyt mi, Cüneyt Özdemir, Nevşin Mengü, Fatih Altaylı. Bunlar bana gelen birçok mesajlarda hiç izlemedikleri, hiç alakaları olmadığı halde bunların kendilerine önerildiğini söylüyor. Bu da nasıl bir mekanizma olduğunu, bazı şeylerin YouTube'un elinde olduğunu, algoritma vesaire dediğimiz, çok şikayet ettiğimiz bir şey bu. Yine izleyicimizin dediği, bizim kanallar dediği, muhalif kanallar, yurt dışına yayın yapan kanallar evet düşmüyor. Mesela benim de telefonumda ana ekranımı mesela tamamen TR724 ile ilgili programların görünmesi lazım. Benim kendi programım bile bana görünmüyor. Düşünün yani defalarca TR724'ün YouTube sayfasında neredeyse çıkmıyorum. Bütün programda takip ediyorum. Maalesef durum bu. O yüzden paylaşmak, beğenmek, duyurmak önemli. Bunu ısrarla bu yüzden vurguluyoruz diyerek bu da evet son sorumuzmuş. Bu haftayı böyle tamamladık. Bakalım önümüzdeki hafta neleri konuşacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir mani olmazsa pazartesi tekrar görüşelim. Hoşça kalın.